Merhaba Bianka.
İşte benim arabam.
Selam, ben Kaplumbağa. Bianka ile gidiyoruz.
Bu da ne? Kemerlerimizi bağlayalım. Kemerlerimizi taktık. Şimdi arabayı çalıştırabiliriz. İleri! Oo, burada Lego varmış. Büyük Legolar. Burada duruyorlar. Ay, burada çit varmış.
Bianka, orada bir el arabası var. Hadi beni bindir.
Kaplumbağa, otur bakalım buraya.
Oo, çok rahat.
Turbo hız.
Ay, korkuyorum. Beni kucağına al. Şimdi hiç korkmuyorum.
Durak, tüm yolcular iniyor.
Teşekkürler şoför.
Aa, bu da ne?
Ocak herhalde.
O zaman bir şeyler hazırlayalım. Tenceremiz var. Tabakları çıkaralım. Çorba hazırlayalım.
Bianka sebzeleri yıkıyor.
Bir şeyler daha almalıyız.
Ellerimizdekiler sanırım yetmedi. Oo, bahçeye geldik.
Elma. Hadi gidip biraz daha meyve alalım. Elma. Üzüm. Armut. Aldıklarımızı ödeyelim. İhtiyacımız olan her şeyi aldık. Gideceğimiz yer uzak mı?
Hayır, hiç uzak değil.
Dur.
Bianka, bence aldıklarımızı yıkamalıyız.
Hep kahve, hep kahve. Şöyle sağlıklı bir şeyler mi yesem? Oo Bianka, ne getirdin?
Meyve.
Ay, meyve yemeye bayılırım. Bu elma ne lezzetliymiş.
Muz yer misin?
Evet, ben de istiyorum.
Sıcak bir şeyler yok mu? Mesela çorba.
Nasıl çorba yok? Ben şimdi hemen hazırlıyorum. Ocak nereden açılıyor ya?
Çok güzel kokuyor. Şimdiden kaşığımla tabağımı hazırladım.
Getiriyorum. Anne dur, ben sana koyarım.
Evet, lütfen bu sarı tabağa koyar mısın?
Neden buna?
Çünkü sarı tabağımız ve pembe kaşığımız var. Bunlar bizim en sevdiğimiz renkler.
Son parçayı da buraya koyabilir miyim?
Kaplumbağa, sen de ye biraz. Çok lezzetli.
Sen de böyle bir çorba hazırlayabilirsin.
Ve oyuncak sebzeler alabilirsin. Kanalımızda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bianka, sen de söyle.
Görüşürüz.
Merhaba Bianka. Merhaba Bianka. Nereye gidiyorsun?
Balık tutmaya. Küçük ve büyük balıkları yakalamaya. Geliyor. Balık. Aa, kim ağlıyor da benim balıklarımı korkutuyor? Ne oldu?
Ne oldu?
Lucky rulo kurabiye istiyormuş. <laughs> Ben her şeyi yapabiliyorum. <laughs> Simit, kurabiye, börek, her şey. <laughs> Ama bir türlü rulo kurabiye yapamadım. <laughs> Bianka, bana öğretir misin? Tabii ki. Hamur açalım. Ay, zormuş.
Hadi şarkı söyleyerek. La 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 la. Hamur açıyoruz. La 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 la. Çok eğleniyoruz. La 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 la.
Aa, un mu koysak?
Aha, çok iyi bir fikir.
Lucky un getirdi. Teşekkürler Lucky.
Unla yapmamız daha kolay. Evet. Ama ben böyle istemiyorum ki. Bakın yine beğenmiyor. <laughs> Çikolata ağlama. Daha tam hazır değil ki. Şimdi sana gösteriyorum. Aklında tut.
Ben de içi için marmelat hazırlıyorum.
Kayısılı. Bak çikolata, şimdi istediğimiz şekli veriyoruz. Nasıl? Ha, ha? İşte böyle. Saralım. Aa, işte evet böyle. Rulo kurabiye. Uhu, hadi yiyelim.
Olmaz.
Olmaz.
İlk önce fırına koymalıyız.
Aha, öğrendim. Hamuru açalım, keselim ve saralım. Hey çocuklar, yemek ister misiniz? Oo, çok güzel. Bize yok mu?
Bizimkiler gerçek. <laughs> Dene bakalım. Bizimkiler oyuncak kurabiyelerden tabii ki daha lezzetli.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz. Anne sen harikasın.
Merhaba Bianka. Merhaba, Lucky'ye kafede yardım ediyoruz.
Ben patatesleri koyuyorum. Oo, işte patates kızartması artık burada. Hemen fırına koyalım. 30 dakika sonra patatesimiz hazır.
Aa, kim ağlıyor? Çam ağacının altında sanırım.
Aa, pembe araba. Ne oldu böyle? Neden ağlıyorsun?
<laughs> Tüm arabaların bir özelliği var. <laughs> Bak mesela yeşil olan dönebiliyor.
Wow!
<laughs> Ekskavatörün de küreme aleti ve küreği var. <laughs>
Bu X, o kendi hareket edebiliyor.
Oh, yakaladım. Evet, onun tekerleri dönüyor ama benim dönmüyor.
Bak bir düşünsene, tüm oyuncakların farklı olması daha iyi. Flaş'ın da tekerleri dönmüyor.
<laughs> Ama o en azından yüzebiliyor ve dalabiliyor. Evet, bak. Of ya, <laughs> benimle kimse oynamak istemiyor. <laughs> Ben kimseye lazım değilim ki. <laughs> Sen kağıttan harika bir arabasın, öyle deme.
Sen de yemek taşıyabilirsin. Patatesleri buraya koyabiliriz.
Evet. Ho ho, patates mi? <laughs> Bana da bir porsiyon lütfen. Sosisiniz de var mı acaba? Ah, ben ikisinden de istiyorum.
Oo, ne çok ziyaretçimiz var. <laughs> Hadi sosisleri de hazırlayalım.
Tamam, hadi başlayalım. Ben de istiyorum ahtapot sosisler. <laughs> Olur mu? Tabii ki. Kollarını yapalım. <laughs> Ben de istiyorum, ben de. Tamam Karl, herkese yetecek kadar yapıyorum.
Oo, ne çok sosis oldu.
Ve patates. İyi ki iki arabamız var. Bir ve iki.
Arabalar buraya.
Patatesler hazır. Biraz tuz dökelim. Peki sosisler?
İşte geldi. Afiyet olsun.
Teşekkürler. Kafemi herkes çok beğendi. <laughs>
Evet, kesinlikle. Biz de yardım ettik. Siz de kendi oyuncaklarınızla kendi kafenizi açabilirsiniz. Bir dahaki sefere videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Merhaba Bianka. Selam çikolata, ne yiyorsun?
Çok lezzetli kurabiyeler yiyorum. Benimle paylaşır mısın? <laughs> Benimle paylaşır mısın? Paylaşacak bir şey yok ki.
Demek öyle. Ama bak seni ziyarete kimler gelmiş.
Biz çikolatanın kız kardeşleriyiz. Evet. Biz de yemek istiyoruz. Ay ay, paylaşmadığın için ben bile utandım.
Evet, Bianka bile utandı. Ah, olmaz ki böyle.
Ya bu kurabiyeleri biz çok seviyoruz. Çok lezzetliler. Tamam, sorun değil. Hadi barışın. Ben size yenilerini hazırlarım.
Oo, süpersin.
Tamam, ben de köpeklerle oynarım.
Hadi onlara kaydırağımızı gösterelim. Çikolatayı al da gidelim.
Peki Leo'yu?
Leo kurabiye hazırlayacak.
Tamam. Evet, kurabiyeleri yapıyorum.
Merhaba Bianka.
Şeker, reçel, yumurta, un, ve yağ tabii ki. Bu tereyağı. Ve şimdi de tatlı lor peyniri. Bunu yağın içine koymalıyız.
Ve karıştıralım. Şimdi un ekleyelim. Unu elemek lazım. İşte elek burada. Yine karıştıralım. İşte böyle. <laughs> Oyun hamuru kıvamında. Şimdi de merdane lazım. Neden bardak gerekiyor bak? Şimdi de şeker. Oo, ne çok kurabiyemiz oldu. Umarım herkes beğenir.
Fırına koyalım. Hav hav, çok eğlenceli. Hav hav hav. Adrian bana da öğret. Hadi. Hop.
<laughs> Tabii öğretirim.
Yine, yine. Hadi hadi yine. Ben karla kaymak istiyorum. <laughs> Hadi Adrian. Bip bip. İşte geldim. Ellerinizi silin de tadına bakın. Güzel mi Bianka? Evet.
Ben de ellerimi siliyorum ve deneyeceğim. Carl, peki sen beğendin mi? Teşekkürler.
Bianka, Bianka bize de ver. Hadi. O zaman bana dönün. Ay ay ay. Adrian bana da, bana da. Bize de, bize de.
Aferin. Çikolata paylaşmayı öğrendi.
Yam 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 yam.
Şşş, peki sen Bianka, kurabiyeni kardeşlerinle paylaşır mısın?
Evet.
Aferin. Sen de arkadaşlarınla ve kardeşlerinle paylaşmayı unutma. Evet, yine görüşmek üzere. Güle güle.